Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere Ankara Milletvekili Umut Akdoğan'a söz veriyorum. Sayın Akdoğan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Tayinleri çıkar, diyar diyar dolaşırlar. Çocukları ilkokula başlar, bir öğretmenle başlar, bir aynı öğretmenle bitiremez. Canı siperdedir, silahı belindedir. Ailesi, karısı, çocukları, kimi varsa hepsinin canı tehlikededir. Astsubaylar denizde vardır, karada vardır, havada vardır. Astsubaylar eğitimde vardır. Astsubaylar sevkiyatta vardır. Bakımda vardır, onarımda vardır. Mehmetçiği askerliğe hazırlamada vardır. Astsubaylar gazilik makamında vardır. Astsubaylar şehitlik mertebesinde vardır. Ancak iktidar partisinin veya Cumhur İttifakı'nın gözünde, dünyasında, iç dünyasında, ruhunda yoktur. Astsubaylar maalesef unutulmuştur. Bu konuşmayı hazırlarken astsubayların bütün sorunlarını dile getireyim dedim. Bir baktım yirmi dakikadan aşağı sürecek gibi değil. Astsubayların o kadar çok sorunu var ki bu sorunu görev başındaki astsubaylar da biliyor, yaşıyor, emekliler de biliyor, iktidar partisi de biliyor, muhalefet de biliyor. Tek tek bunları açmaya ihtiyaç duymuyorum. Bakın, yüz bin astsubay görev başında, yüz yirmi bin astsubay emekli, aileleriyle birlikte bu sorunlardan bir milyon yurttaşımız etkileniyor. Değerli milletvekilleri, astsubayların sorunları ile ilgili iki bin on beş seçimleri öncesi Kayseri'de Komando Er Eğitim Tugayı'nda Recep Tayyip Erdoğan bir konuşma yaptı ve söz verdi. Dedi ki ben astsubayların sorununu çözeceğim. Çözülmedi. altmış dördüncü hükümet döneminde yirmi bir Aralık iki bin on beşte bu tarihte yine söz verildi, yine çözülmedi. yirmi beş Ocak iki bin yirmi birde girin internete, Hulusi Akar'ın konuşması var. Biz bu işi çözeceğiz dedi, yine çözülmedi. Daha sonra Genelkurmay ikinci Başkanı iken Yaşar Güler dedi ki astsubayların sorunları var, doğru, çözülmesi gerekir ama muhatabı biz değiliz, hükümet dedi, yürütme dedi. Bu sözü söyleyen Yaşar Güler hükümete de geldi, yürütmede de bulundu ama yine çözülmedi. Yine aynı Yaşar Güler on yedi Kasım iki bin yirmi üçte hepimiz Plan Bütçe Komisyonu'ndaydık. Komisyona geldi, çözeceğiz dedi. Daha sonra buraya geldi, genel kurulda on üç Aralık iki bin yirmi üçte çözeceğiz dedi, yine çözülmedi. Sonra dediler ki biz astsubayların sorununu yerel seçimden sonra çözeceğiz. Yerel seçim de geçti, geldik bugüne. Hani bir deyim var ya, göle su gelene kadar kurbanın gözü patlar diye. Ya iki bin on beşten beri bakın on tane yer saydım, on nokta saydım, çözeceğiz dediniz, hiçbirinde de çözmediniz. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin sıralarına bakarak söylüyorum. Gelin bu araştırma komisyonunun kurulması konusunda bizlere destek olun. Bizim hazırlığımız var. Gölge İçişleri Bakanımız, İzmir Milletvekilimiz Sayın Murat Bakan bu konuyla ilgili çok detay çalışmalar yaptı, yapıyor. Acil eylem planımız var. Yasa önerimiz var. Gelin bu komisyonu da kuralım. Komisyon da hızlıca çalışmalarını tamamlasın. Buna ek olarak iktidarın mutlaka hazırlıkları vardır. Hiçbir parti ayrımı gözetmeksizin sen yaptın ben yaptım demeden bir milyon kişiyi etkileyen, bir milyon yurttaşımızı etkileyen bu astsubayların sorununu hızla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirelim. Genel kurulun gündemine getirelim, yasalaştıralım ve çözelim. Para, para çok. Diyanet İşleri Başkanı'nın beş tane, altı tane makam arabası varmış. Hepiniz gördünüz. Alın altından makam arabalarını, getirin bu sorunları çözelim. Dakikada bir asgari ücret harcayan saraydan bunlar gözükmüyorsa gidelim habbe habbe oraya da anlatalım. Türk Hava Yolları Genel Müdürü'ne bir buçuk milyon maaş verirken iyi, astsubaylara gelirken kötü mü? Gelin bu sorunların hepsini,
Sayın Akdoğan lütfen toparlayın.
gelin bu sorunların hepsini birlikte çözelim. Tayini çıktığında Anadolu'nun dört bir yanına toparlanıp ailesini alıp giden, eşine, çocuklarına bu vatan görevini birlikte yapmalıyız diyen, Anadolu'nun her yerinde her türlü cefayı çeken astsubaylarımızın sorunlarını hep birlikte çözelim. Çözelim ki vatana, millete, devlete hizmet ederken O iç dünyalarında vatanımız, memleketimiz, meclisimiz iktidarıyla, muhalefetiyle bize sahip çıktı diyebilsin bu kahramanlarımız. Bu düşüncelerle hepinizi selamlıyorum. Umarım bir komisyon kurulur. Bu işleri detaylı bir şekilde orada konuşuruz. Çok teşekkür ederim.
Sayın Akdoğan, teşekkür ediyorum.